Arkadaşlar Vietnam'da hangi şehirdi bu?
Tuy Hoa.
Tuy Hoa'da e, marketteyiz bugün. Bakın karpuzlar bu şekilde. Kilosu bu kadar şey yani on sekiz bin oluyor. Çok garip ama. Böyle bir de mandalina'ya bakın. Mandalina böyle. Böyle bir mandalina var. Bir de haşlanmış ayak, tavuk ayağı var. Bilmiyorum nasıl. Gözükmüyor. Onu da geçtim. Haşlanmış yumurta gördünüz mü? Haşlanmış yumurta. Bu şekilde oluyor bakın. Yani ee, şey yok, kabuğu yok. Gördünüz. Bir de böyle bir ilginç şeyler satıyor. Taze taze. Görüyor musunuz? <laughs> Bir de bu çocuklara herhalde onu. Çok ilginç bir şekilde hiç anlayamıyorum ama hatta böyle bir şeyler de satıyor. Neyin nesi bilmiyorum. Bakın bir de galiba bu balık. Pek anlamıyorum. Sebzeler de bu şekilde. Burada Vietnam'da kiviler inanılmaz pahalı. Bakın iki yüz yirmi dört bin. Burada hepsi yani domuz etinden yapılmış yani. Bakıyorum, bende bir uygulama var. O uygulamayla e, helal, haram olduğunu hemen e, gösteriyor orada. Bir de bu içecekler reklam falan değil. on bir bin Türk lirasına ben hesap yapıp aşağısına bırakacağım. Her şey gerçekten ilginç şeyler var. Anlamıyorum. Anlasam da ama işte biraz pahalı, biraz ucuz ama Türkiye'ye göre kat kat ucuz. Türkiye'ye göre gerçekten çok ucuz. Bir de burada böyle e, makarna tarzı noodle'lar var. Ama buradan inanın e, şey olan sadece böyle ama bu da e, acı, çok acı. Böyle krep ma krep ma öyle bir şey de var. E, çeşit çeşit bulabiliyorsunuz yani, noodle'larıdır, odur budur. Her şey böyle. Bu da burayı marketi. Biraz pahalıymış ama burayı marketi. Hepsi noodle. Bakın arkadaşlar, hiç anlamam ama pilav üstüne kurutulmuş bir şey. Yani pilav üstüne koyabiliyorsunuz bunu. Çekirdekler çok ilginç bu arada. Ben size çekirdeği de göstereyim. Hemen o tarafa geliyorum.
Süt bu tarafta. Yağlar. Musa Bey burada. Musa Toprakçı. El sallar mısınız Musa Bey?
Hello, hello.
<laughs> Alışveriş yapıyor dondurmalar. Böyle. Bir de şöyle bir şey. Kimciden bir şey var. Yani bunları kurutup satıyorlar. Yani bunun gibi bir şey yani yiyebiliyorsunuz.
Gel şimdi. Aldıklarımızı göster.
Bizim Özbekistan'da bunları yani sulu sulu satıyor. Aldıklarımız göstereyim hemen.
Gel.
Bir de çekirdekler çok şaşırdım. Tatlı satıyormuş. Bakın çikolatalı, tatlı yirmi dört bin beş yüz bunların fiyatı. Bu domuz etinden bir şey yani anlayamadım pek. Allah muhafaza. Yanlış yemeyeyim diye hiçbir şey yemiyorum. Bakın arkadaşlar.
Bak şimdi. Toplam Türk parasıyla ne kadar biliyor musun? üç yüz on T L tuttu aldıklarımız.
Hepsi üç yüz on T L.
Bir kilodan fazla muz aldık. on beşli yumurta aldık. Domates aldık. Salatalık aldık. Ondan sonra peynir aldık. Çekirdek aldık. Sonra tuz aldık.
Evet.
Soğan aldık. Yani
Burada benzin şey fiyatları nasıl?
iki su aldık. Benzin fiyatları onu direkt petrolde canlı canlı çek. Ben direkt çünkü şeyi seviyorum.
Olur.
Mesela şurada rakamı göster. Burada ne yazıyor? yüz doksan beş ton. Bunu izleyenler hani Türk parası, dolar kendiler çevirebilir.
Evet.
Çünkü kendi ağzımızla söylediğimiz zaman çok fazla fiyat söyleyen insan var. Hani pahalı mı söyledik, az mı, ama direkt şey yazı şaşmaz yani.
Evet.
Onun için ben yazdım.
Abartısız, şeysiz, nasılsa öyle. Bakın oyuncaklara bakın. Çok güzel. Ama bunlar da inanılmaz ucuz. Bakın. elli altı bin mesela şunlar. Türkiye'de olsa fiyatı bilmiyorum. Çünkü oyuncak almıyorum. Bir de mango burada çok sevilen bir meyve hesap oluyor. Ve şimdi biz çıkıyoruz. Oraya gidince menemen bir de yemek falan yapmayı düşünüyoruz. Bu arada bu oyuncak, oyuncak <laughs> diyorum. Trene bakın, trene. Tren geçiyor. Yol otomatik kapanıyor. Ya da kapatıyorlar.
Altından tren geçiyor ha.
Evet. Bu da Musa Bey'in e, motoru, en sevdiği oyuncağı.
Müzik çalıyor, telif yer.
<laughs> Ha?
Müzik var, telif yer. Müzik çalıyor ya.
Evet.
Telif yer.
Ha. Tamam, ben de ineyim. Evet, şimdi yoldayız, gidiyoruz. Market alışverişimizi yaptık. Şu an burası çok yani tanınmış bir şehir değil. Ama biz keşfetmeyi <laughs> seviyoruz. Keşfettik ve burada bakın ne bulduk.
Döner kebap. Ama sahibi Türk galiba. Biz öyle zannediyoruz. Çünkü burada görüyor musunuz? Aa, döner kebap yazıyor. Bakıyoruz, bekliyoruz, sinyal veriyoruz.
Uh, Emoy, uh, have banh mi bread? Banh mi bread have? Bread, bread.
Ekmek alıyoruz. Burada her yerde Wi-Fi bulabiliyorsunuz. Sokaklarda, gittiğiniz yerlerde bedava ve çok güzel çalışıyor. Bakın şöyle bir e, yeşil yazı gördüğünüz zaman bilin ki burada Wi-Fi var. Çok güzel. İki tane yeter ki tabii ki.
Uh, one, two, three, one, two, three, four, five, six, uh, seven. Seven. Yeah. Bak mesela şimdi bu ara yerlere girdik ya.
Evet.
Biz az İngilizce biliyoruz ama bunlar hiç bilmiyor. Bak düşün.
Evet.
Yani İngilizce bilsen de e, köylere böyle bilmeyen yerlere inersen. Bak mesela. Ama dil bilmene de gerek yok. Bak fiyatı nasıl anlaşacağız? How much?
Evet. <laughs>
How much? Money? How much?
Ekmek alıyoruz.
yirmi dolar. Bu. Bak yedi tane bu küçük ekmek yirmi dolar.
Thank you. Türk zannetmiştik ama Türk değilmişler.
otuz iki T L bu ekmek şu anda.
Ekmeğe kaç tane? iki, dört, altı, yedi tane ekmek otuz iki T L var mı böyle bir şey?
Ee, yedi tane sandviç
otuz iki T L ekmek var mı?
yorumlara belirtsinler. Hani Türkiye'de şu an ne kadar fiyatlar bilmiyorum.
O sokakları. Burada pek fazla turist yok. Turist pek fazla göremezsiniz burada. Ama ama çok tatlı, çok güzel bir şehir. Kaldığımız otel de çok güzel yani bu arada. Gidince ben size oradaki otelde göstereceğim, tanıtacağım. Ve bugün e, buradaki manikür, pedikür işlerini merak eden kızlar vardı. Nasıl yapılıyor, nasıl oluyor onu da gösterir misin? Onu da bugün göstermeye çalışacağım inşallah güzel bir yer bulursak. Öyle bir şekilde böyle bir petroller var. Buralarda market yok, petrol içinde sadece petrol var ve inanılmaz ucuz galiba. Oraya gidince onu da yani ayrı bir videosunu çekeceğiz. Bu arada arkadaşım Muhtar Toprakçı YouTube'da çok güzel videolar var. Bölüm bölüm dizi seyretmiş gibi izleyebilirsiniz. Takip edin. Buyurun videolarınızı paylaşın. Çünkü orada ben de çıkabilirim. Siz bana bir şey. <laughs> Sen Kolonya. Motor. Bakın ya, insanları çok şirin, çok tatlı, çok güler yüzlü. Yok böyle bir şey gerçekten, görüyor musunuz? Kimse kimseyle işi yok, stres yok abi, stres yok. Ne kadar korna çalsan, ne kadar da yani bir görmedim küfür eden ya da anlamadığım için bilmiyorum, hiç görmedim dışarıda kavga eden insanları. Bakın çok güzel. Teyzem. Bakın gidiyor. Yeşildeyiz ama.
Aldığımız oteli kaybettim ya.
Ha?
Konum açıyor.
Burada telefonlar satılıyor bakın. Bunu da fiyatını tanıştıracağım. Ayrı bir bölüm çekeceğim bunun içinde. Marketleri gösterip fiyatları tanıtmak istedim ve ayrıca burada da e, manikür pedikür. Gerçekten ben Özbekistan'da, Türkiye'deyken ben bile çok merak ediyorum. Çünkü bunlara tırnak yapım şekli bambaşka. Yani o oradaki, buradaki yapılan tırnaklar Türkiye'de yapılmıyor. İnanılmaz derece yani çok naif mi, nazik mi? Yani o, öyle bir tarz yapılıyor. Bir de abartı yapmıyorlar. O öyle biliyorum yani. Kore'de yaşayan arkadaşlarım var mesela. Onlar yaptırıyor, bakıyorum yani hiç yaptırmamış ama inanılmaz güzel, inanılmaz temiz duruyor. Gerçekten çok güzel. Bu arada otele yaklaşıyoruz. Şimdi otele geçince ben oradan devam edeceğim. Bakın bakın burada kilise, kiliseler var. Gördüğünüz kilise mesela, onun hakkında benim pek bilgim yok ama burada benden daha çok yaşayan eee Musa Toprakçı'ya bilgi versin bakalım.
Bilgi. Şimdi burada zamanında Fransızlar çok fazla gelip gittiği için sömürge şu bu olayları, o yüzden kiliseler çok fazla. Yani bazı yerlerde turizm daha az düşünün. Yani kilise ibadetleri şu bu falan çok çok daha fazla. Şimdi motorda fazla size detaylı açıklayamadım da bir yandan oteli bulmaya çalışıyorum.
Evet. Şimdi oteli bulacağız. Otele bakacağız. Bu da galiba okulu. Buraya okulu. Herkes motorda. Arabadan daha çok motor var burada. Motor kullananlar var. İnanılmaz güzel bir şehir ama. Bakın bu bizim otelin sokağı. Otelimiz çok tatlı, geldik. Şu turuncu olan bizim otel. Bakın buradaki sahibi abla var. Allah ben bir şeyim.
Poşete dikkat
Bakın arkadaşlar, burası bizim kaldığımız otel. Burayı fiyatı günlük ne kadar? Bir gece.
Ha?
Bir gece ne kadar?
Bir gecelik Türk parasıyla e, iki yüz T L'ye geliyor.
iki yüz T L.
Aynen.
Böyle şeyleri var. Burada herkes yani motor kullanıyor. Motor kullanmayı çok seviyorlar galiba. Böyle bir bahçesi var. Aa, bu da şurada bir yerde. Böyle bahçe yine. Burada pişireceğiz mi?
Şeyi direkt mutfakta.
Tava, çanak falan. Her şey var. Bu da bizim yaptığımız market. Belki burada yapabiliriz. Türkçe konuşmaya çalışıyorum çünkü dilimden anlamıyorum. Tatlı bir mutfağı var buraya. Bakın istediğiniz yemeği gelip burada yapabiliyorsunuz. Bu ne yemeği bilmiyorum.
Balık yapıyoruz en son. Aa yok, o balık değil, mantarla şey karışım.
Balık mı?
Et.
Mantarla et karışımıymış.
Hmm, bunların mantarı. Soya mantarı mı, değişik mantar.
Evet. Burada bir ablamız. Bakın burada bahçesi var. Bahçede böyle yani. Sokak gibi. Kalan çok insanlar var. Şu da bizim otel. Ya bizim oda. Böyle insanlar geliyor, geçiyor. Herkes kapalı abi burada. Herkes kapalı yani. Motor kullanırken kapatıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, aşağı indim. E, menemenimizi yapmaya indim. Musa abi yardımcı oluyor.
Menemlik bir şeyler salatalık.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Güzel, biraz yorgunum çünkü dün güzel bir yolculuk yaptık. Çantaları bayağı bir yükledik. Çünkü çantalarımız çok ağır. Ee, birbirine entegre etmemiz lazım güzel bir rota için. Onun harici abi geç uyuduk, video düzenlemeleri falan, ortak videolar yorucu sürüyor ve yolumuz, rota bayağı bir uzun. Çok güzel, çok keyifli ama minimal bütçelerle maksimum verim alabilmemiz için birazcık zorlanıyoruz ama kısa bir süre inşallah halledeceğiz.
Evet. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Vallahi işte sen melemen yapacağım dedin. Ben orada değilim ki, beni kaybetti.
<laughs>
Menemen durum ne?
İşte bakın. Bu yaptığımız şeyler.
Menemen yapacağım dedim. Sana hazırladım işte, gerisi sende.
Evet. Şimdi eee, şöyle yapacağız bunu ayağını <laughs> yapana kadar.
İşte
Evet. İşte başlayacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi menemenimizi başladık. Ben çok uğraştım yani Türkçe menemen yapmaya, öğrenmeye ama maalesef Türkçe menemeni yapmaya hiç öğrenemedim. Özbekçe yapıyorum bazen, yani ben orada abla bakıyor sağ olsun. <laughs> İşte Özbekçe yapmaya çalışıyorum ben de. Özbekçe menemende soğan oluyor, e, domates oluyor. Aynı şekilde ama e, sarımsak karıştırıyoruz. Burada karıştırılıyor mu bilmiyorum. Bir de e, şey yok, yumurta yok. Yumurta eklemiyoruz onda.
Ben yumurtayı niye kırdım o zaman?
Türkçe yapmıyor mu?
Yumurtası menemen mi olur?
Yok, ben Özbekçe'ye tarif ediyorum.
He, yani şey yumurta var değil mi?
Hayır mı? <laughs> Evet.
Yumurtalı menemen yapıyor.
Bu şu an e, Türkçe menemen. Devam ediyoruz böyle.
Türkçe menemen değil, Türk, Türk menemen.
Türk menemeni. Pardon.
Türkçe dil. Türk ırk mı oluyor? Benim zaten Türkçe berbat, sen daha da berbat yapıyorsun falan diyor.
Olduğu kadar konuşuyorum. Kusuruma bakmayın.
Yok yok güzel.
Yani üç yılda öğrenebildim sadece bu kadar. Bunda yani bu kadar konuşabilene aşk olsun derim. yirmi beş yıldır yaşayıp Özbekistan'da teyzem daha öğrenemedi Türkçe.
Teyzene gönderme mi yapıyorsun burada?
<laughs> Yaşa bilmiyor, ne yapayım böyle. İnşallah izlemez bu videoyu, küser yoksa. Ben yapmıyorum yani, Musa Bey yapıyor.
Yok sen yapacaksın da ben sana yardım edeyim dedim. Gerisi sende.
Gerisi benden ama ben karıştıracağım, bilmediğim şeyleri öğreteceğim. Ha?
Sen de bir bak nasıl yapıyorsun.
Gazını açmayı bilmiyorum. Ama bir şekilde halledeceğiz yani. Kocaman Pringles mi zannedecektim? Kocaman Pringles zannettim bunu. Ha, başka bir şeymiş. İçinde dokunmayayım da. Hava mükemmel yani burada dört mevsim yaz. Gerçekten çok sıcak. Ben buraya gelirken de çok üşüdüm. Dedim ki orada bir mont alayım. Çünkü benimki aktarmalı uçuş olduğu için Bangkok'a inmem, inmek zorunda kaldım. Ondan sonra dedim Musa ben dedim ee, ne? Mont alacağım falan dedim. Dedi ki gerek yok, buralar sıcak. Çünkü Tayland gerçekten soğuktu. Üşüdüm. Üşüdüğüm için de hemen gidip alacaktım. Allah'tan almamışım. Çok sıcak. İnanılmaz sıcak bu arada.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Sen menemeni sen yapacaksın da hepsini ben yaptım gibi ya.
Ya işte ondan diyorum yani, sen yapıyorsun. Tamam hayırdır.
Ya şimdi bunların doğrama tahtası var da.
Neyi var?
Doğrama tahtası var da. İyi yıkamak lazım. Bunlar
Aa, onu elde yapalım ya. Ben doğrayayım olmadı ama doğrama tahtasında değil ya.
temizlerim ya biraz iyice. Çünkü bunlar domuz şu bu da kestiği için.
Evet. Gerçekten domuz falan kesiyorlar to e, doğrama tahtasında. Doğrama diyorum, doğrama tahtasında. Ondan dolayı yağımız da var. Buradan mı aldım bunu?
Hı hı. Vietnam'dan aldım hepsini.
Domatesler. Tahtadan mı doğradım bunu?
Neyi yok elimde doğradım.
O zaman tadına bakalım.
Ya şimdi arkadaşlar mesela biz seyahat eden kişiler olarak özellikle ben kendi adıma konuşayım, ben Gaziantep'liyim. Gaziantep'li bir insan memleketin dışına çıktığında bile aç. Geçen elimden çarpmamış.
<laughs> Ya.
Yani Antep'in dışına bile çıktığı zaman aç kalır, siz düşünün. Ben Vietnam'da kafayı yiyecektim abi açlıktan, böyle damak lezzeti. O yüzden sırt çantamda tencere, küçük tüp, bir sürü malzeme taşıyorum.
Evet. Ama lazım mı? Gerçekten çok lazım olur. Mesela gidiyoruz, bunlar olmasa başkasından alacaksak domuz etidir, bilmem nedir, bilmem budur. İşte ondan dolayı kendimizin olması daha güvenli, daha iyi. Suyumuz sekiz nokta on iki dan mı? Don mu?
P H, P H değeri.
Ha?
Ha, para fiyatı söylüyorum.
Don. Evet. Don.
Doğru.
sekiz nokta on iki don. Ay, çok güzel. Çeşme suyu da çok tatlı bu arada. Yani diş fırçalıyoruz ya sonuçta böyle e, kimyasal bir şey yok, tadı yok. Mükemmel. Evet, şimdi başladık soğan doğramalara. Tahtadan mı yaptın?
İyice kazıdım tahtanın yüzünü temizledim.
Ne diyorlar? Görmeyene helal. Eğer biz onu görmediysek yani bizim için helal.
Bu kadar yeter mi soğan?
Ne kadar?
Hı?
Bakayım. Yeter ya. Ya olmadı hepsini koy.
Hı?
Olmadı hepsini koy.
Çok soğanlı olmaz mı?
Soğan sonuçta gidecek ya. Soğansız da olmuyor ki menemen bildiğim kadarıyla. Ama domates az değil mi? Sen hiç şey yaptın mı?
Ne?
Menemen.
Onu yaptım tabii. Ama işte domates e, şey oluyor, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok bugünlük.
Domates az.
İdare edelim.
İşte şu an soğan doğradım. Musa doğradı daha doğrusu. Domatesimiz burada. Yumurtalar burada. Tuz da bu tarzda. Yani biz aslında böyle aradık da yoktu. İşte böyle bir şey. Şimdi biraz pratikler, kusura bakmayın. Sonuçta benim evim değil. <laughs> İşte böyle devam ediyorum. Daha da küçük olabilir aslında soğanlarımız da. Neyse. Tadı güzel olsun yeter ki. Bu biraz ölmesi lazım bu soğanlar. Daha bekleteceğiz. Biz de Özbekistan'da böyle kaşık vurma çok gereksiz duyuyoruz. Çünkü bize diyorlar periler var. <laughs> Yemek yaparken böyle böyle yaparsan periler kaçar, yemeğin tatsız olur derler. Ondan dolayı biz pek fazla böyle böyle yapmayacağız. Sadece karıştır karıştır. Sessizce, yani böyle ses fazla olmasına gerek yok. Zaten kızarmaya başladı. İnanılmaz güzel hava esiyor. İşte böyle. Bu tam da ölmesi lazım. Bundan sonra devam edeceğiz domatese. Şimdi de domatesi ekledim. Aslında kabuğu soyulması lazımdı. Biraz büyük olması lazımdı. Biz bulamadık büyük domates. Mecbur küçük olan domatesten aldık. Ve bunu soymamız imkansız gibi geldi. Ondan dolayı da direkt böyle attık. Önemli olan karın doyması, tatlı, lezzetli olması. Öyle de tarzı da yapmış oluruz. Ben de merak ediyorum acaba nasıl olacak. Mecburum böyle yapmaya çünkü soğanlar birbirine karışıyor ve <laughs> bir yere pişmiş olursa buradakiler pişmemiş olacak diye ondan dolayı mecbur tak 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 yapıyorum ki insin hepsi aynı pişsin yani. Şimdi ben şunu e, domatesli balık oluyor ya, konserve öyle <laughs> düşünmüştüm. Ama içinden böyle şey çıktı, salça çıktı. Dedim iyi oldu. Domatesimizin suyu yoktu. <laughs> Buna kullandık mecbur. Ne bileyim ben böyle bir şey olacak. Çünkü ben geçen aldığım zaman Nha Trang'da balıklıydı. Dedim ben de dedim herhalde balık içinde balık fotoğrafını koymamışlar. Olsun. <laughs> Nasıl yeriz artık. Şimdi yumurtaları da ekledim. Benim için de enteresan nasıl bir şey olacak, nasıl bir şey çıkacak. Yani sonuçta salçayı çok fazla kullandım galiba. Tadına baktım, tadı güzeldi. Şimdi bakalım nasıl bir şey olacak. <laughs> Umarım bunları bırak dışarıda yemek yemeyeceğiz. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Çayımızı koyduk. Evet, böyle bir şey çıktı.
Can you try? Try eating food.
Bu ekmekli yumurta. Ya yumurtalı ekmek. <laughs> İşte böyle.